Ve o yanlış tepkilerinden ötürü bu anket ben kesinlikle İsmail Balaban'ın haklı olduğuyla sonuçlanacak diye düşünüyorum. Bunun da farkındalığımı da belirteyim öncelikle. Ee, çünkü gerçekten insanın bahsettiği gibi çok yanlış yerlerden gittiler. Çok kendileri bambaşka konularda daha büyük haksızlığa düştüler. Ama ben Hanzade olarak neden İsmail'i eleştirdiğimi e, savunmaya çalışacağım kendimce. Şimdi şöyle bir durum var ortada. Batuhan'ın yazılması veya yazılmaması çok güzel bir tartışma konusu. Hep beraber tartışabiliriz ama bambaşka bir konu. İsmail'in oyuna çıkıp çıkmamasıyla aynı şey değil. Yani biri elma, biri armut. İsma, e, Batuhan'ı yazmalılar mı, adil mi değil mi? Batuhan mı yazılmalıydı, İsmail mi? E, böyle bir işte adalet ve haksızlık tartışması yapacaksak sabah kadar yapalım ama bu, bu bambaşka bir konu. Yani bu formatın dahilinde ada hayatı diye bir şey olmasıyla, konseyde insanların özgürce fikirlerini belirtmesiyle e, oluşan bir sonuç ve hakları dahilinde. Eğer bunu tartışmak istiyorsak bu formatı ilk kim yazdıysa Survivor'ı veya format uygulayıcısı olarak biz belki hani Acun Bey'i konuk edip bununla alakalı sorular sorabiliriz. Diyebiliriz ki Batuhan Gökgöz'ün performansı eksi yirmi dokuz, biz onun yazılmasını istiyoruz. Yani onu yazsınlar. Yani sistem öyle bir şey olsun ki o en düşük puanlı olduğu için düelloya çıksın diye deriz. Formatta böyle bir değişiklik isteriz. Bakın bunlar bambaşka konular. Ama ada hayatı ve konseyde oy hakkı diye bir şey var ve insanlar bunu kullanmakta özgürler. Dolayısıyla ben Batuhan Gökgöz'ü yazmalılardı, İsmail haksızlığa uğradı gibi bakmıyorum, bakamıyorum. Hiç tarihte hiçbir Survivor'da çünkü puan sıralamasına göre isim yazılmadı. Yani çoğu zaman olmadı. Zaten işin ve yarışmanın güzelliği de burada. Dolayısıyla ben yarışmaya bakıyorum. Şimdi geliyorum oyunda oynamama konusuna. Ben ben kuralcı bir insanımdır. Yani hayatta da böyle kural e, neyse onun yapılması gerektiğini düşünürüm ve eğer senin kurala karşı bir isyanın veya itirazın varsa da bunu e, o merciyle yani konuşabilirsin. Ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Benim haksızlığa uğradığımı düşünüyorum. Çünkü işte bilmem ne puanım şu.